Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Anneciğim bugün benim ellerime kına yakacak. Yarın bayram.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Hümeyra'mı ellerini kınalayacağım. Hasibe teyzemizin kınasını yakamadım ama bugün Hümeyra'ma kına yakacağım arkadaşlar. Niye Hasibe teyzemize yakmadınız diye sorarsanız onu da açıklayayım. Arkadaşlar bunlar gitmeyeceklerdi. Nasıl gitmeyeceklerdi? Gideceklerdi ama ben o akşamına banyo yaptırdım ya, o akşamına kına yakacaktım.
Hı.
Sonra bir telefon geldi Türkan yengemden, Ahmet abimden, böyle böyle belki bir gün aksar yolculuğumuz diye. Ondan sonra da aksamadı arkadaşlar. Biz yani gitmeyecek diye ben yattım. Hepimiz yattık. Sonra bir gitti Kemal.
Ben görüşemedim bile ebemle.
Hümeyra görüşemedi bile yazık.
Gitmeyeceklerdi.
Gitmeyecekler diye biliyorduk. Sonra Hümeyra bir, aman Hümeyra dedim, Hümüş'ten karıştırıyorum ya.
<laughs> Tamam hadi.
Ondan sonra bir kalktığımda bana Kemal hadi hadi gidiyor. Nereye gidiyor Kemal? Alışveriş yapalım. Ondan sonra gidecek. Niye hani gitmiyordunuz? Pazartesi gidiyordunuz. Çünkü dedi diyalize bunlar cuma günü gidecek. Diyalizden çıkıp gidecek dediler diye Hümeyra. Annemin yatağını hemen vermişler. Kiralamışlar.
Hı.
Başka biri gelmiş. Orada annemin başka birinin yatağında yatmış. <laughs> Hümeyra'nın gözlerinin uykusu geldi arkadaşlar ben anlatırken. O yüzden yakamadım yani kınayı. Niye Hümeyra yakıyorsunuz da Hasibe teyzeme yakmadınız diye dersiniz diye açıklama yapıyorum. Şimdi geçiyorum.
Bu açıklama da çok uzun sürdü.
Çayla özleyeceğim arkadaşlar. Bu kınamda canım ablam, onu da açıklayayım. Aydınlı Hafize ablamın kınası.
Hafize ablamdan.
Hasibe teyzemin eline yakarsın diye göndermişti. Ben de sakladım sakladım, ona kısmet olmadı Hümeyra'ma inşallah.
Her bayram yaktığımız gibi bu bayramda yakacak arkadaşlar.
Evet. Yakacak ama hüzünlüyüz. Niye hüzünlüsünüz diye sorarsanız.
Niye hüzünlüsün Sevil Hanım?
Niye anneciğim? Çünkü köyümüzde değiliz. Gurbetteyiz. Ondan sonra baban yok, Eben yok ondan sonracığıma.
Olsun, Kurban Bayramı'na giderik.
Tabii annem, canım annem, abim var ama yine de eşim olması bir başka oluyor.
Ben vallahi babamı bir özledim.
Gurbette gurbetlik çekiyor. Niye diye sorarsanız Kemal bizi getirdi gurbete. <laughs> Kendisi gitti geri köye. Şimdi o da telefon üstüne telefon açıyor arkadaşlar. İyi oldu ona. Ama o da bizim için ya. Bu sefer de acıyor. Bahçemize ekin diyerekten yani gitti adam. Yine de ona da kolay gelsin canım benim. Bizsiz geçiyor ama yine de olsun.
Öz anam öze.
Özlüyorum. Gınayı özlüyorum Hümeyra'cığım. Enes'imle Gamber'ime de yakacağım ama arkadaşlar. Hani Burgazlı izleyicilerimiz de varsa buranın çocukları çok yani böyle fesat.
Okulda bir şey dedim olur.
Yani ne bileyim ben değişikler. Bir 23 Nisan'a gittim. Hep böyle çocuklar tepeden bakıyor. O gün Enes'ime bir acıdım valla. Böyle bir değişik duruyor Enes'im işlerinde.
Ya ne kadar da olsa öyle olur arkadaşlar.
Vallahi.
Çünkü ben de buralarda okudum zamanı geldiğinde. Böyle insanlar
Zamanı geldiğinde değil, zamanında.
Zamanında yani zamanı geldiğinde zamanında evet.
Çocukları.
Biz hep kavga ederdik. Yani ben hiç aralarını almazlar. Ben de gider hep öğretmenime dirdim.
Evet.
Öğretmenim de Hümeyra'yı da alacağınız derdi. Bazen teneffüs cezası verirdi onlara. Ah ah ben de neler çektim vallahi arkadaşlar.
Eyvallah ya. Enes öyle diyor arkadaşına bir Can diyor, o bakmıyor. Öbürüne bir ismini daha diyor. Barış diyor, bakmıyor. Bir acıdım valla, böyle kaldı. Acıdım yani. Ne bileyim ben.
Enes.
Ne yanayım.
Dikkatli ol ablacığım.
Enes'imi de banyo yaptırdım arkadaşlar.
Aynen. 10 numarayı yıkadı annem beni.
10 numara yıkadı beni. <laughs>
Arkadaşlar hiç sormayın. Bir de size kötü bir haberim var. Kötü bir akşam geçirdik dün akşam.
Ha.
Çok kötüydü vallahi. Gamber'im yemek yiyorduk arkadaşlar. Boğazına et durdu. Allah'ım kimseye evlat acısı vermesin. Yemeğimizi bile yiyemedik yani o derece. Vallahi aklımdan daha gitmiyor hiç. Çıkmıyor bile, gözümün önünde duruyor. Gamber'in de Enes'in de bir abi sevgisi varmış arkadaşlar. Anlatmam lazım vallahi bak. Öyle bir ağladı ki Enes Gamber'im de gittiydi ya. Gerçekten Allah'ım kurban olduğum Allah'ım sonradan cesaret verdi de. Gamber'ime gayri boğazından geçti. Ama bu sefer de Gamber Enes'imi durutamadım. Abi abi diye yıkıyor ortalığı. Yemeğimiz ortada kaldı arkadaşlar. O gün et yemeği çektim, video atmıştım ya. Bugünkü videomu izlediyseniz. O et yemeği bize zehir oldu arkadaşlar. Gerçekten. Allah'ım dedim, ya Rabbim dedim, ölseydi dedim. Ne yapacaktık? Kimse yok burada, kime diyecektik ki? Diyemezdik de. Çabalıyor ama Hümeyra kardeşini tutacak ama bir hamle var, onu yapacak ama Enes Gamber böyle çabaladıkça biz bir şey yapamadık.
Vallahi arkadaşlar ben ilk defa öyle sofradan hızlıca kalktığımı hatırlıyorum yani.
Yani ağlaya ağlaya Allah'ım dedim, ya Rabbim dedim, vallahi çok zordu ya.
Ondan sonra kalktım sırtına bir vurdum. Gamber bükülüp gidiyor. Tam tutacaktım. Suyu bir içti. Allah'tan kendine geldi.
Geçti yani, kurban olduğum Mevlam yani bize bir şey yaşattı kurban olduğum Allah'ım. Yine de verdiğimiz, yaptığımız iyilik, verdiğimiz sadaka diller ya. Yani öyle iyiliğiyle geçirdi ama Gamber Enes'imin adı da bir gün geçti ama daha kulağımda duruyor. O şiirleri böyle nasıl ağladı abi abi diye. İnsanda öyle mi yani abi sevgisi olur? Daha küçücük bir de yani ne biliyorsun yani öyle.
Öyle olur.
Aman Allah'ım.
Ne bileyim Gamber'in bizde bir ayrı sevgisi var arkadaşlar.
Neyse vallahi.
Gamber'e bir şey olduğunda ilk ben ağlardım. Allah'ım bir gün Gamber böyle duvardan düştü. Kafasını yarmış. 2-3 dikiş atmışlar. O gün ağlayacağım diye bayılacaktım.
Le annem duramadım.
Anneannem tamam kız sus diyor. Adı getirir diyor. Ben anneannemin yatağına yattım. Bir ağlıyorum bir ağlıyorum. Annem gelene kadar.
Hümeyra çok duygusal ya. Kurban olduğumu bilmiyorum. Hümeyra, Enes de aynı şey ya.
Doğumları aynı. Ne günümüzün burçlar olaraktan gerçek çok düşkünler.
Burç.
Yine de bu kınamı şeyim arkadaşlar, kusura bakmayın, sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir acı yaşadık. Allah kimseye yaşatmasın. Hani evladını kaybeden annelere babalara da büyük sabır versin kurban olduğum Mevlam.
Amin.
Çok büyük sabır versin. Bir de bu arada arkadaşlar bize kargo geldi. Onu da paylaşmak istiyor sizinle bugün. Nasıl bir kargo geldi? Biz sini yaparken kapımızın zili çaldı arkadaşlar. İstanbul'dan kargo gelmiş. Ondan sonra bize bayramcalık salmış bir tane ablam. İsmini vermedik bir ablamız. Biz de açmadık tabi ama Enes hemen açmış. Biz bu odadayken Rukiye ablamla şey yaparken onlar orada iş çevirmişler. Şimdi hep beraber açalım bakalım neler gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayramcalıklarımızı göstereyim, hediyelerimizi. Şöyle. Bu Enes'in. Şöyle. Güzel mi? Şöyle Enes'ime çok sağ olsun, Allah razı olsun.
Çok güzelmiş valla.
Oo.
Oo, şort.
Gördün mü? Bu da şortumuz. Ne çıkacak bakalım.
Bahanemin bu da.
Penyem bu da.
Çok güzelmiş valla.
Çok güzelmiş vallahi, yeşil bir de. <clears throat> Allah'ım birini bin etsin. Allah'ım daha çok versin, kurban oldum Allah'ım. Bu da.
Kamberin.
Oo, o da Gamber'in.
Oo, gülen yüz. Güzel miymiş Gamber?
Güzelmiş. Allah razı olsun.
Ablamızla.
Hadi iyisiniz.
Düşünmesi yeter vallahi. Sağ olsun Allah'ım. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Şöyle şuna geçelim. Bu neymiş? Bu da ayakkabı arkadaşlar. Neymiş Enes'im?
Bir giy de bakayım Enes.
Hadi bir deyin. Bak. Ayakkabısına bak Enes'in, ha, konuşuyor ha. Biraz sürpriz oldu ya arkadaşlar bu bize.
Evet, tam bayram zamanı geldi.
Heyecandan.
Çok güzel oldu.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Oo, tam doldu ayağına. Şimdi diğerine bakalım.
Oldu geldi. Şöyle bakalım. Bu da Gamber'in benim.
Oo.
Aa, sandalye. Kesin be ya.
Sana mı?
<laughs>
<laughs> Bakalım. Sana olur mu ki?
Olmaz.
Allah
Numarasına bak ben.
37.
Olmaz o zaman.
Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Tekrardan kesesine bereket versin. Allah'ın çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Sevdiklerine. Sevdikleriyle. Allah'ım nasıl o bizi sevindirdiyse kurban olduğum Allah'ım da onu çoluğuyla çocuğuyla sevindirsin. Evet arkadaşlar, şimdi neye geçiyor? Kına yakımına.
Evet arkadaşlar, şimdi annem kınamızı yakıyor. O hala iyi.
Vallahi babamız da ilk
Bu ara
Şuraya
bayram geçiriyor. Hiç babamız bayram geçirmedi.
hani
öyle koyma yani. Canım yuvarlak yap.
Şimdi babamsız bayram geçiriyor.
Tamam.
babam yok, bayramında da yok.
Bayramın adı da yok.
He.
Evin adı da yok.
Arkadaşlar babam olsaydı sabah gider tavuğumuzu alır gelirdi.
Neşe de gitti.
Kahvaltıda tavuk yerdik.
Evet. Yazık yarın
Yarın dayımgildeyik. Dayımgilde olmasaydık bu babamın işini sürdürecektim, ben yapacaktım. Ama yarın dayım kahvaltıya çağırmış.
kahvaltıya çağır. Yarın baban yazık şeyde diyalizde.
Aa, gelecekler miymiş?
Yarın bayramı da yok babayın. Kınayı görüyor musun? Hemen girdi Meyra.
Bir bana çalsın.
Sana da yakarım onu da aman okulda arkadaşlarım.
Çaldırmam zaten.
Dalga geçer.
Aynen.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Evet o.
Sana da yakalım mı biz?
Aman gitti, ben yaktırım.
Köyde olsaydı yakınırdı
He.
Önceden arkadaşlar daha annem full yakardı bize.
çocuklar. Evet.
Ben 2 senedir neydim herhalde? 2-3 senedir şey yakıyorum yuvarlak.
Gülnaz abla buradan bayram mübarek olsun bacım da kına nasıl yakılır bir gör. Bu ne yapıyor bir hanımefendi? Kınayı yakıyor. Ortasında yok kına. Sadece parmaklarına yakıyor. Bir bakıyor.
Allah Allah.
Hani ortasında kına?
Yok.
Yok. Gülüyor ondan sonra. Bak Hümeyra'mın eline nasıl yakıyorum ben şimdi. Böyle önce içine yakım ki dağıtmadan. Hümeyra'mı nasıl süslerdim ya önceden Allah'ım. Şimdi yok. Çocuklar büyüdükçe istemiyorlar artık hiçbir şeyi.
Ben olsam ben sevmem zaten kınayı. Ben yaktırmazdım.
Ben yaklayayım.
Ben eski havalardan arkadaşlar ben.
Ben yaklırdım.
Ağlardı da bir de. Hümeyra anne bana kına yakanladı. Ben de canıma millet hiç olmazsa bu sürdürür.
Ben yaktırırdım da.
Yarın döndür kızım. Yarın nadir bakacaklar gelenlerin şey.
Ben yaktırırdım da burada dalga geçirler adam.
He. Heline diyorum arkadaşlar. O da diyor ki Allah Allah diyor. Bilmiyorum ben bu geleneği diyor. Bizim orada diyor sadece düğünlerde yakarlar diyor.
Allah Allah.
Ben de yo helineyim dedim. Biz dedim bayramlarda da yakarız dedim.
Ben de işte yakardım. Öyle acıcık.
Daha Enes'i de uyurken yakardık.
Hani içini yapma.
Ne ana diyelim ümüşelim.
He.
He. Bana yaktıydınız. Sabah uyandırmış annem beni.
Alma alma. Annem.
Sonra elimden bir iyi canım.
Yok yok alma alma.
Elimden iyi canım bir kına çıktı. Çıkmış.
Daha hasbannemin eline nasıl girerdi Allah'ım, karan otururdu.
Yatardı.
Belki ona da kızı yakar bugün. Bayram diye yaktırır belki de.
Ben yakamadım ama getir.
Olsun ya. Kurban bayramında yakarız.
Aynen.
Yok canım yakarım. Böyle istiyorum ya şiir geldi.
Bir
Gaflün yakalandık yani.
Çabuk gittiler ya.
de kurbanda yakarız arkadaşlar.
Acele gittiler. Apar topar gittiler.
Ya günler zaten belliydi de bir gün daha ertelediler.
He.
Babacım, ebecim, merak etmeyin biz yakında gelecek koya. Az kaldı koyumuza.
Öyle sen anne.
Döndür kızım.
Hı, tamam.
Dur şöyle şöyle düzeltelim. Adeta kına özlemişsin sanki. 30 kişiye yakacak gibi.
Anca yeter Meray.
Ama yolda.
Eline yüzüne yağlayır.
<laughs>
Ayaklarımı da.
Daha ayaklarına yakardım Meyran'ı.
Benim yakar mıydım da?
He vallahi ayaklarına
Ben de yaktıydım
Ben fazla
yakardım.
Emirhan'ı.
hatırlamıyorum.
Saçına yakardım ama.
Saçıma yaktığını hatırlarım da ya.
Saçlarına yakardım. Daha bir de güneşe durudurdum çocuğu kurusun diye.
Saçı da kına yakılmış ana.
Ey anne dönder.
Yağlar.
Vallahi
Dönder vallahi.
ne olurmuş ya?
İyi olur.
Ay bak onu.
Şöyle dara batıyorlar da bir de dar onlar ya.
Ha.
Aman gitti.
Şu iyi mi içinmiş?
Saç adam
İyi anne.
Değil mi?
yapılmış kına hiç görmedim.
İyi de onu kapattın mı karışır ki o.
Evet arkadaşlar. Meyra, Gamber'cim, Enes'cim gel ablanın kınasını bir göster. Gel yakına.
Yeşilmiş ana ama.
Bu sonra kıpkırmızı oluyor Enes.
Çek bakalım dur.
Baksana daha girdi Enes, benim parmağıma bak hele. Nasıl kınaymış, hemence girdi vallahi.
Kimin kınası, ebemin kınası.
<laughs> Bir de bana sür uzanayım şunu.
He. Arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Biz kınamızı yakmaya devam edelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hepinizin bayramını canı yürekten kutluyorum. Mübarek olsun.
Allah'a emanet olun ablalarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum buradan.
Destekini vermeyenler, abone olmayanlar Allah dur şaşırdım.
Sağ olun.
Destekini vermeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper Labbet'te çın çın gelin. Anamın şeriatında kalın.